Türkiye'de bununla ilgili yapılmış istatistik çalışma yok. Literatürü taradım. Dünyada da beş on arası değişiyor. Toplumdaki yaygınlığı yüz kişiden beş veya onunda kumar bağımlılığı yaygınlık oranı var değişik oranlarda. Ama bu daha çok varlıklı kişilerde oluyor. Kumar konusunda bu bağımlılık döngüsü var, meşhur döngü. Yani ilk başta kişi müthiş canı yanıyor. Bunu bırakacağım diyor. Bir şekilde bir bırakıyor ama daha sonra bir defadan bir şey olmaz diyor. Küçük bir oynama başlıyor. Ondan sonra ben istediğim zaman bırakırım diyor ikinci adamada. Üçüncü aşamada diyor ki bundan bırak kurtululmaz diyor. Ondan sonra dördüncü aşamaya geçiyor. Müthiş tekrar kayıplar başlıyor. Birçok strese giriyor. Onun üzerine tekrar tedavi noktasına geliyor. Onun için bağımlılık tedavisinde bizim rehabilitasyon önemli. Akut dönemdeki tedavi kolay. Kişinin beyin kimyasını bir şekilde düzeltiyoruz onu. üç haftalık bir tedaviyle düzeltilebiliyor. Ondan sonra kişi rehabilitasyona girecek. Mesela o rehabilitasyonda ne var? Kısıtlamalar var. Kredi kartı kısıtlamaları, bütçe kısıtlamaları, dürtü kontrolüyle ilgili.